Bazen sıfırdan başlaman gerekir. Kimin ne düşündüğünün ya da ne söylediğinin önemi yoktur. Ve bazen sıfırdan başlaman gerekir. Ama öncesinde pes etmen şarttır. Ve bazen sıfırdan başlaman gerekir. Bire en yakın, hatta eksi bire bile en yakın olman gerektiği için. İhtiyacın olan tek bir şey var aslında. Cesur bir adım. Bu düşündüğün kadar da korkutucu değil. Ve biliyorum, düşünüldüğü kadar da kolay bir iş değil. Hayat izlediğin o boktan motivasyon videoları gibi değil. Hepsi bir yanılsamadan ibaret. Her şey göründüğünden çok daha karmaşık. Herkes göründüğünden çok daha mutsuz. Sosyal medya profillerinde gülücükler saçan sahte insanlarla dolu. Ve bu paradoks herkesi içten içe mutsuz ediyor. Hepimiz bir diğerimizin ne kadar mutlu olduğunu görüp o depresyon çukuruna daha fazla gömülüyoruz ve cesur bir adım atmak bile bazen çok zor hale gelebiliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bu cesur adımları atıp bir şeyleri amaç edinen ve başarılı olan insanlar bunu nasıl başardı? O ilk adımı nasıl attılar? Bana sorarsan iki durum var. Birinci durum şu. Kişinin başka bir seçeneğinin olmaması. Hiçbir imkanı olmayan birini düşünün. Parası yok, mutlu değil, elinden gelen hiçbir şey yok. Böyle birinin devam edebilmesi için bir adım atmaktan başka çaresi yoktur. Bu adım atan kişiyi cesur mu yapar? Bence yapmaz. Elbette ki bir adım atmak cesur bir eylemdir. Ama bu kişinin başka bir çaresi yoktur. Adım atma nedeni bir adım atmak zorunda olmasıdır. Şimdi ikinci duruma geçelim. Bu durumda kişinin çaresiz bir durumu yoktur. Bulunduğu yerde devam edebilir. Hayat bu şekilde sonsuza dek sürebilir. Bulunduğu bok çukuru gayet rahattır. Ama kişi bir adım atması gerektiğinin farkındadır. İhtiyacı olan tek şey cesur bir adımdır. Öyle cesur dediğime bakma. Belki de adımlarını korkarak atacaksın. Belki de dizlerin titreyecek. Belki de geri dönüp o bok çukurunda durmak isteyeceksin. Ama adımını atmak zorunda olduğunu daima bileceksin. O adımı atmaktan çekinebilirsin. Ama bir adım atmak zorunda olduğunu da asla unutmamalısın. Demek istediğim şu. Tüm bu başlangıcı yapan başarılı veya başarısız insanlar o adımı atarken ya çaresizdi ya da o adımı çok korkarak attı. Her iki durumda da içlerinde bir tedirginlik ve korku vardı. Sana anlatmak istediğim de bu zaten. Sana bu kadar korkutucu gelen bu adım etrafındaki kimse için kolay değildi.
Bir şeyler denemenin hiçbir zararı yok. Ama bir şey denememek, işte en çok korkman gereken şey bu olmalı. Bu videoyu yapma nedenim bu adımı atmaktan çekinen insanlara biraz da olsa destek olmak. Hepinizin aklında bir soru var. Evet, söylediklerinde haklı olabilirsin. Peki bu süreçte nasıl bir yol izlemeliyim? Neleri yapmalıyım? Ya da neleri yapmamalıyım? Bunların hepsinin cevabı bu videoda var. Hazırsan başlıyoruz. Bölüm bir. Korku. Çok basit bir biçimde korkuyorsun. Bu insani duygu adım attıktan sonraki süreçlerde karşılaşacağın zorlukları ve problemleri henüz harekete geçmeden zihninde canlandırmaya başlıyor. Diyelim ki bulunduğun şehri değiştirip yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun. Ve aklın sana şunları söylüyor. Maddi koşullarım çok kötü. Cebimde beş kuruş param yok. Gideceğim yerde yapayalnızım. Sosyal bir çevrem yok. Kim yapabilmiş de ben yapabileceğim ki? Hem bulunduğun yerde güvendesin. Bak işte hayat devam ediyor gibi söylemler ile beynin seni kandırmak için elinden geleni yapıyor. Ama içinde bir yerde bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyorsun. Bir şeylerin değişmesi lazım. Ve atacağın o ilk adım gözünde gitgide daha da devleşiyor. Belki defalarca bu senaryoları düşünüp vazgeçiyorsun. Peki bu korkuyu nasıl yenebilirsin? Bu korkuyu asla yenemezsin. Doğan gereği beynin bulunduğu güvenli alandan çıkmaman için gereken her şeyi yapacak. Az önce de bahsettiğim gibi bu hayatta ilk adımı korkusuzca atan tek bir kişi bile yok. Duyduklarının hepsi bir yanılsamadan ibaret. Ve hayatında herhangi bir değişiklik yaparken korkmayan tek bir insan yok. Asıl zor olan ise bu korkuya rağmen adım atabilmek ve devam edebilmek. Bazen atacağın adımı çok fazla düşünmemen gerekir. Harry Potter serisinin yazarı Joe Rowling, yazmaya başlamadan önce birçok kez korktuğunu ve kendi yeteneklerinden şüphe ettiğini belirtmiştir. Yayın evleri tarafından reddedilmesi bu korkuyu arttırmıştı. Rowling sürekli bir korku ve tedirginlik yaşadığını belirtmişti. Komedyen Ellen DeGeneres kendi komedi kariyerine başlamak konusunda çok korktuğunu, özellikle de toplum önünde performans sergilemenin getirdiği baskıyı hissettiğini sıkça dile getirmiştir. Bunlara rağmen binlerce kişinin karşısına çıkıp o ilk adımı atmayı başarabilmiştir. Sonuç olarak korku insani bir duygudur ve bu sizin bulunduğunuz yerde kısılıp kalmanıza sebep olmamalı. Duygu ile devam etmeyi öğrenmelisiniz. Bölüm iki. Küçük adımlar. İlk adımını atabildiğini düşünelim. Peki sonrasında ne yapmalısın? İlk adım en değerli ve en önemli adım olabilir.
Fakat yeterli değildir. Sonrasında izleyeceğin adımların gerçekçi ve istikrarlı olması sonucuna ulaşman için çok önemli olduğunu unutmamalısın. Küçük adımlar hedeflere ulaşmayı daha az göz korkutucu hale getirir. Büyük hedefler genellikle insanı bunaltabilirken küçük adımlar daha kolay ve hızlı bir biçimde atılabilir. Her küçük başarı motivasyonunu arttırır. Bu da bir sonraki adım için cesaret verir ve sürecin devam etmesine yardımcı olur. Bu yüzden yolunda ilerlerken en ufak başarını bile göz ardı etmemen gerekir. Küçük adımlar korkularla başa çıkmada yardımcıdır. Korkuların üstesinden gelmek için büyük bir adım atmak yerine küçük adımlar atmak daha az stresli olabilir. Bu süreç seni çok huzurlu hissettirebilir. Bölüm üç. Esnek ol. Tüm videoda bahsettiğim bu sıfırdan başlama hikayesinde ilk adımın ne kadar önemli olduğunu vurguladım. Daha sonra ise hedefleri daha öngörülebilir ve kısa tutman gerektiğini söyledim. Eğer ileriye dönük hayaller kurarak bir yola çıkarsan en ufak bir takılmada bütün motivasyonunu kaybedebilir ve pes edebilirsin. Bu yüzden esnek olmalısın. Peki nedir bu esneklik? Bir insan nasıl esnek olabilir? Esnek olma terimini duygusal dayanıklılık olarak da açıklayabiliriz. Kişinin başına gelen kötü olaylara veya hayatın akışında karşılaştığı olumsuzluklara verdiği tepki. Bu, onun esnekliğini belirlemede önemli bir rol oynar. Bunu çok ufak bir örnek ile açıklamamda fayda var. Ufak bir soğuk algınlığı geçiren iki insan düşünelim. Birinin bu duruma tepkisi evdeki ilaçlardan birini kullanıp günlük yaşantıda yaptığı şeylere yapabildiği kadarıyla devam edip karşısına çıkan bu ufak çaptaki sorunu bertaraf edebilmektedir. Diğer bir kişinin bu ufak çaptaki rahatsızlığa tepkisinin şöyle olduğunu düşünün. Ne kadar da şanssızım. Onca insan arasından gelip beni mi buldu bu şimdi? Hemen ilaç almalıyım. Kim bilir kaç gün yataktan çıkamam gibi söylemlerde bulunup tüm gününü zehir ettiğini düşünün. Bu senaryodaki ilk kişinin esnekliği gayet iyi durumda. Hayat yolunda ilerlerken karşılaştığı sorunları kabul edip onlar ile devam etmeyi öğrenmiş bir insan. İkincisi ise en ufak sorunda bile verdiği reaksiyon ile ne kadar sert ve katı bir tutumu olduğunu, daha ciddi problemler karşısında ne kadar büyük zorluklar yaşayacağını siz düşünün. Ne olursa olsun çözüm odaklı olup karşılaştığımız sorunları kabul ederek yola devam etmemiz gerektiğini asla unutmayın. İşin özü Bruce Lee gibi esnek olun.
Tüm bu anlattıklarım ile bir yola çıkarken, ilk adımı atarken korkunun ve endişenin normal olduğunu ve bu hislere rağmen adım atmanın önemini anlattım. Daha sonra ise adımlarını atarken daha dengeli ve kendini küçük başarılardan dolayı takdir ederek ilerlemeni söyledim. Ve en son olarak da tüm bu yolculukta karşılaşacağın problemlere verdiğin tepkinin ne kadar önemli olduğunu anlattım. İlk adımı atmak senin elinde. Devam etmek de senin elinde. Bir şeyi yapabileceğine inanmak da senin elinde. Ya da bir şeyi yapamayacağına inanmak da senin elinde. Her iki durumda da haklısın. Ben Barış Yusufoğlu. Kendinize iyi bakın. Ya da bakmayın.